Evet değerli izleyenler, reklam arasından sonra sevgili dostum Halis Özipek'le ligleri taramamız devam ediyor ve Hatayspor deyip reklama girmiştik. Evet hocam, Hatayspor, Bordo Beyazlı ekip.
Hatayspor, evet. Hatayspor bu sene e, kırmızı grupta yüzümüzü güldürüyor. Yani ama isteriz ki daha iyi yerlerde olsun. Şu anda yine aslında e, tam manasıyla rahatlayabilmemiz için e, daha dört beş maçımız var. E, tabii burada Sarıyer'le e, Nazilli Belediyesi ile olan bir kapışmamız var. Bundan dolayı daha bizim maçlarımızın, Hatay maçlarının daha sonuçlanmış durumu yok. Gerçi başımızda tecrübeli bir Ahmet hocamız var. Ondan hiçbir kuşkumuz yok elhamdülillah ama işte önümüzde e, Kocaeli maçı gibi önemli bir maçımız var. Yani bugün e, Kocaeli ne kadar ki bu işten uzak olsa bile adı yetecek bir takım yani. Gerçi biz de Hatayspor'uz. E, bu şekilde yukarıda Bandırma'nın Maraş'tan bir maçı var. Ama bizi ilgilendiren olay Sarıyer maçı. Sarıyer'in oynayacağı maç. Çünkü bizim e, takip ettiğimiz pozisyon bu. Onun için bizim şu anda Hatayspor'un en küçük bir puan e, kaybına tahammülü yok. Önemli olan zaten kendisinin e, Hatayspor'un İnegöl'ü yakalaması. İlk üçün içerisine yakalaması. Hatayspor'un da pozisyonu bu. Yani istiyoruz ki daha iyi yerlerde olsun.
Oğuz hocam, Bandırma ipi göğüsler mi? Şampiyonluk ipini.
Bandırma şu anda öyle görünüyor ama daha orada bitmiş bir şey yok yani. Bugün e, elli altı puanla arkadan gelen Göztepe, onu rahat bırakacağına inanmıyorum.
Herhalde ikisi arasında ciddi bir çekişme olacak.
Ki ben de tabii ben de e, seksen bir yılında Göztepe'de oynadım. Oranın ateşini bilirim yani. Ben de top oynadığım dönemlerde Göztepe'de bin dokuz yüz seksen bir yılında e, rahmetli Seracettin Kırklar hocamız vardı. Yani ben e, Göztepe'nin bu ipi bırakacağına inanmıyorum yani.
Bandırma'nın da başında e, değerli insan Mustafa Çapanoğlu var.
Evet.
Yıllar önce yine Spor Panorama'da, o zaman Tarsus İdman Yurdu Teknik Direktörüydü.
Hı hı.
Yine ligleri taradığımız bir program yapmıştık. Hemen hatırıma geldi.
Yani.
Buradan kendisine sevgilerimizi iletmiş olalım bu vesileyle.
Aynen. Bir mukabele, bir mukabele, evet. Biz de ulaştıralım. Ee, burada yine baktığımız zaman bakın bugün bu hafta e, kırmızı grupta çok önemli bir maç var yine. Aynen e, beyaz gruptaki e, Tarsus maçının önemi kadar bir önemli bir maç var. Bandırma'nın Maraş'la oynaması. Maraş düşme potasında yirmi yedi puanda.
Evet.
Bandırma ise e, işte zaten bu yüzden Göztepe işi bırakmaz diyoruz. Çünkü niye? Çünkü Bandırma'nın çok önemli bir maçı var. Maraş'a gidecek, oynayacak. Bandırma'nın elli sekiz puanı var. E, Maraş'ın ise aşağıda yirmi yedi puanı var. yirmi dokuz puanlık takımı kovalıyor. İçeride maç vermemesi lazım. E, Bandırma'nın da vermemesi lazım. Süper bir maç.
Yani bu maç şu anda
O grupta haftanın göze çarpan en süper maçlarından biri.
süper maç. Bir numara maç. Tabii. Bu tabii yukarıyı da ilgilendiriyor, aşağıyı da ilgilendiriyor. Bu yüzden e, Göztepe bırakmaz. İnşallah Hatayspor'umuz da bırakmaz. Orada her an her şey değişebilir. Yani burası için böyle söylüyorum yani.
Orada hocam e, Kocaeli'ne bir parantez açmak istiyorum. Bu hafta Hatayspor'un rakibi Kocaeli Birlikspor.
Evet.
Ama şu anda gerçek manada bildiğimiz Kocaeli Spor Bal Ligi'nde.
kırk iki puan. Evet.
Onlar da biliyorsunuz şampiyonluk mücadelesi veriyor.
Ha, evet.
Ve hocam aldığımız duyumlara göre yaklaşık on beş yirmi bin civarında bir taraftar grubu önde oynuyor maçlarını.
Evet. Evet.
Bu da Kocaeli'de yani futbol şehri olmanın olgusu.
Tabii.
Uzun yıllar şimdiki adıyla Süper Lig, eski adıyla birinci Lig'de mücadele vermişlerdi.
Kocaeli zaten o Sefa Sirmen döneminin şeyini yaşıyor hala yani. Ama bir, bir ara koptu, bitti.
İşte o bitiş asansör hızıyla liglere düştüler hocam. Şu anda gelebilecekleri Bal Ligi zaten Türkiye ölçeğinde en alttaki ligdeler. Amatörün bir üstündeler.
Evet.
Yani bölgesel amatör öz itibariyle.
Hı hı.
Ama şu anda gelen duyumlar on beş bin civarında bir seyirci topluluğuna oynamaları onlar adına da sevindirici.
Çok güzel. Büyük ya bu on beş bin seyirci ikinci lig takımları bulamıyor.
Keza Sakaryaspor için aynısını duyuyoruz hocam.
Evet, evet.
Ee, Sakarya'yla da ilgili zaten Erzin'in grubunda oradan gelen bilgiler yine on beş yirmi bin futbol severin önde maçlarını yaptığına dair.
İyi ki, iyi ki o zaman Hatay Kocaeli ile bu, bu haftaki maçını evimizde oynuyor yani. <laughs> Orada.
Ama Kocaeli Birlik o kadar <clears throat> ilgi görmüyormuş hocam.
<laughs>
O da ilginç. Ee, bilirsiniz bu algıyı. İşte gerçekten Kocaeli Spor diye biliniyor ki taraftarlar da ona daha çok meyilli. Kocaeli Birliği şu anda pek sindirebildiler mi açıkçası bilemiyorum. Kocaeli camiası bu konuda ne düşünür? Umarım bizi izleyenler varsa camiadan en kısa zamanda duyumları almış oluruz.
Yani aynen, aynen, evet.
Evet Halis Hocam, üçüncü Lig birinci grup.
Üçüncü ligde, birinci grupta e, Kırıkhan Spor'umuz var. Kırıkhan Spor'umuz bizim e, birinci ligde, birinci grupta e, Mehmet Çetin hocamız anlaştı. Mehmet Çetin hocamız sevdiğimiz, e, Hatay'ımızın yetiştirdiği bir arkadaşımız.
Evet.
Allah var geldikten sonra da takımı iyi yerlere taşıdı diyorum. Çünkü ben e, izliyorum. Kırıkhan Spor aşağılardaydı. Mehmet Çetin hocam oraya geldikten sonra Kırıkhan Spor şu anda ortalarda dokuzuncu sırada. Rahat bir konumda. E, fazla da bir maçları kalmadı zaten. Bundan sonra rahatlar diyebilirim. E, tabii ki gönül ister ki Kırıkhan Spor'u daha iyi yerlerde görmek. Özellikle Mehmet Çetin hocamın çalıştırdığı e, Kırıkhan Spor'u iyi yerlerde görmek. E, burada aslında çok fazla bir söyleyecek, yani bizi Hatay'ı ilgilendirecek konuda pek bir şey yok. Çünkü yukarıyı da kovalayamıyoruz, aşağıyı da E, kovalayamıyoruz iyi ki.
Grupta şu anda e, ligin üst tarafını domine eden Tuzla Spor ve Darıca Gençler Birliği mücadelesi herhalde sezon sonuna kadar sürecek. altmış bire elli sekiz puan.
Evet. Zaten aşağıda düşme oldu. Yani şey oldu.
Aşağısı hocam Bozüyük zaten maçlara çıkmıyor.
Koptu. Yok, şekerden sonra koptu.
Akçaabat Sebat ligden çekildi. Şekerspor da zaten aradığını bulamayınca ligin dibi kopmuş durumda.
Aynen koptu. Yani aşağısı koptu. Bu yüzden e, yani Kırıkhan Spor rahat. İsterim ki daha iyi yerde olsun.
Bu hafta da Kırıkhan'ın hemen belirtelim, Manavgat deplasmanı var.
Evet.
Onun dışında baktığınızda bu gruba dair Hatay takımlarla ilgili zaten başka temsilci yok. Kırıkhan da ligin ortalarında herhalde ligi tamamlayacak gibi görünüyor.
Evet.
Ha, playoff şansını zorlar mı? O da ilerleyen haftalarda.
Yani şimdi aslında bakacak olursa fazla bir maçımız yok. Onun için yani e, ne kadar zorlar bilemem ama yani zorlayacak pozisyona gelecek bir puanı yakalayabilir miyiz? Tabii olabilir. Neden olmasın?
Evet.
Evet.
Bu grupta da zaten haftanın e, lideri e, Tuzla Bursa Nilüfer'le içeride oynarken ikinci sıradaki Darıca Gençler Birliği evinde Batman Petrospor'u ağırlayacak.
Evet.
Evet Halis Hocam, üçüncü lig birinci grubu da bu şekilde yorumlamış olduk. Üçüncü lig ikinci gruptayız.
İkinci grupta e, Payasspor var Hatay'ımızdan. E, bizim e, nadide takımlarımızdan bir tanesi. Payasspor bu sene Hakkı Hoca ile lige başladı.
Evet.
Antrenör olarak. E, ardından kendini birçok kere ispat etmiş olan
Can Güven'le.
Can hocamızdan anlaştı. Şimdi de kendini Türkiye'ye ispatlamış olan Durmuş hocamızla anlaştı. Üçü de değerli insanlar, üçü de değerli hocalarımız. Fakat e, hal böyle olduğu halde neden Payasspor böyle bir konumda? Yani bunu aslında herkesin şapkasını önüne koyup düşünmesi lazım. E, bugün Payasspor çok çok daha iyi yerlerde olması gerek. Çünkü ben bütçe sıkıntısının olduğuna da inanmıyorum. E, Payasspor'u şu anda bulunduğu konumdan daha yukarılara taşıyacağına Durmuş hocamın taşıyacağına sonsuz güveniyorum. Sonsuz e, inanıyorum. Ama e, gel gelelim artık zamanda yanlış trans, yanlış transferler mi yapıldı? Nasıl oldu bilmiyorum ama Payasspor şu anda otuz bir puanda ve on üçüncü sırada. Yani aşağıyı aşağıdan kopmuş durumda ama tam da değil. Çünkü yirmi altı puanda olan değil.
Henüz rahat bir nefes almış değil hocam baktığımızda.
Değil. Değil. Çünkü, çünkü daha e, burada bazı oynanacak maçlar var. Yani e, bu en az iki maç sonra rahatladık diyebiliriz yani.
Evet.
Yani bundan dolayı şey yapamayız. Ha, yukarıda Eyüpspor aldı başını gidiyor. Eyüpspor kopardı kendini.
altı puan fark atmış durumda Sivas dört Eylül Belediye'ye.
Aynen. O kopardı kendini. Onun için e, Yine söylemeden geçemeyeceğim. Eyüp de benim bin dokuz yüz doksan şey bin dokuz yüz seksen yedide oynadığım takım.
Bu arada eski takımlarınızı da yad etmiş oluyoruz.
Pardon, seksen yedi diyorum. yetmiş sekizde oynadığım takım.
Eyüp, Ünye ve Göztepe.
Yani yani işte Eyüp'se Eyüp'te e, beğendiğim, sevdiğim bir kulüp. E, isterdim ki bizler orayı zorlayalım. Fakat ne yapalım? İnşallah şu anda bulunduğumuz on üç, on üçüncü sıradan yukarılara çıkarız. Durmuş hocamla bunu başaracağımıza eminim. Payasspor'u daha iyi yerlerde görmek istiyoruz.
Bu hafta da zaten Payas'ın rakibi Derince Spor.
Evet.
Karşılaşma Payas'ta oynanacak.
Hı hı.
Evet hocam, o zaman üçüncü grup diyelim.
Üçüncü grupta Erzinspor var. O da Kırıkhan gibi rahat bir durumda. Onun da bir sıkıntısı, sıkıntısı yok. Yani zaten orada da e, yaklaşık Bergama'dan sonra Bergama, Sandıklı, Kayseri, e, Balçova ve Güngören bunların arasında geçiyor düşme olayı. Erzin bunlardan uzak, otuz sekiz puanda. Ama gel gelelim e, yukarıyı da yani otuz sekiz puanda ama bakın şimdi şu anda kırk birden sonraki olan takımların hepsi hemen hemen hepsi yukarıyı zorluyor, biliyor musunuz? Aslında orada daha hala bir kopmuşluk yok.
Evet.
Aslında biraz daha iş sıkı tutulsaydı Erzin'de ki Erzin'e tabii Erzinspor'a bundan dolayı bir şey diyemiyoruz. Niye diyemiyoruz? Çünkü Erzinspor bu sene e, üçüncü lige dahil oldu.
Tarihinde ilk defa üçüncü ligde.
Tabii yani e, bu orayı tanıma dönemi. Belki seneye daha iyi bir takım kuracaktır. Eminim de kuracaktır. Çünkü Erzinspor, e, Erzin'in yapısını biliyorum en azından. Çok da büyük bir bütçeye de sahip değil ama e, ben beğeniyorum oranın konumunu, oranın e, havasını beğeniyorum yani. Çünkü bazı şeyleri sindire sindire geliyorlar. Bu da hani bir geçiş dönemi diyebiliriz Erzinspor için bu, bu sezon.
Evet. Bu grupta da zaten ligin tepesinde Ankara Demirspor hafta itibariyle takipçisi Anadolu Üsküdar kırk dokuza kırk sekiz. Üçüncü sırada Sakaryaspor. Sakarya'nın da bu hafta Erzin deplasmanına geleceğini de hemen belirtelim.
Evet.
Ee, Erzin'de gerçekten keyifli, zevkli bir mücadele futbol severleri bekliyor. beş Nisan'da saat on dört otuzda oynanacak karşılaşma.
Evet.
Önemli futbol şehirlerinden biri Sakarya.
Sakarya şimdi demin de sizin söylediğiniz gibi Kocaeli'deki hareketliliği yaşayan yerlerden bir tanesi. Yani e, bu hareketlilik ister istemez Sakarya artı e, birinciliği görmüş olan bir takım. Demin söylediğin gibi hani adı yeter derler ya.
Evet.
E tabi ne kadar olsa Erzin'e o heyecanı getirir yani.
Türk futboluna inanılmaz sayıda futbolcu kazandıran şehirlerden biridir Sakarya.
Tabii tabii. E, Rıdvanlar, Mıdvanlar hepsi oradan yetişti zaten.
Oğuzlar, Aykutlar şu anda o yetiştirdikleri teknik adam olarak hizmet veriyor.
Hepsi, hepsi, hepsi oradan yetişti. Evet. O kadar. Onun için yani Sakarya E, güzide takımlarımızdan bir tanesi. Erzin'de oynamasından da gurur duyuyoruz yani.
Hocam tüm ligleri taradık. Tabii bizim taramamız bitmiyor. Dilerseniz Hatay temsilcilerinin iki Hatay temsilcisi Bal Ligi'nde.
Evet.
Birkaç cümleyle de Halis Hoca ne düşünür?
Bal Ligi'nde
Gerek Dört Yol Gençler Birliği gerek Reyhanlı Spor için.
Bal Ligi'nde Dört Yol Gençler Birliği de bu sene e, yeni Bal Ligi'ne dahil oldu ve gerçekten güzel şeyler yaptılar. Orada e, Mustafa Şentürk hocamız var.
Evet, tecrübeli hoca.
Tecrübeli, deneyimli bir hoca. E, onun deneyimi sahaya yansıyor. Bir de e, Dört Yol Gençler Birliği güzel bir şey yaptı. Dört Yol Gençler Birliği e, çıkan takımı fazla bozmadı.
Evet.
Onun üzerine etkiler yani onun üzerine et, e, eklemeler yaptı. Bundan dolayı iyi şeyler olduğuna inanıyorum orada. İnşallah daha iyi olur. Çünkü Dört Yol da küçük bir yer değil. İlk kez bir Bal Ligi'ne geldi. Gönül ister ki Erzin üçüncü ligdeyken Dört Yolda yukarıları zorlasın.
Aslında çok da ciddi bir grubun içindeydiler hocam. Yani baktığımızda grupta Meski, Kozan, Ceyhan.
Tabii. Ben o ben o gruptan geldim.
Evet.
Ben geçen sene o gruptaydım. Gerçekten o grupta futbol çetin. Yani e, bu yüzden e, yenilir yutulur bir grup değil orası.
Evet.
Mesela o Konya Sarayönü falan her sene yukarıya zorlayan bir tak- takım. O grup gerçekten zor bir grup. Meskisi olsun, şusu olsun, busu olsun.
Evet.
Yani onun için e, zor bir grup. E, orada futbol daha dolu dolu oynanıyor. Soğuk havanın, e, iklimin olduğu bir grup. Yani tabii ciddi.
Kulüpler ciddi yatırım da yapıyor.
Tabii uzak mesafeli olan yerler var. Yani öyle doldur boşalt tam bir amatör zihniyetiyle oynanacak bir yer değil yani.
Evet.
Onun için orada böyle bir Dört Yol Gençler Birliği'nin başarı elde etmesi bence bu başarı yani şu anda bulunduğu yer. Tabii daha başarılı da olduğu zamanlar oldu. Yukarıyı zorladığı zamanlar oldu. Gönül isterdi ki yakalasın oraları ama olmadı. Fakat Dört Yol Gençler Birliği'ni ben başarılı olarak görüyorum. Mustafa Hocam'ı başarılı olarak görüyorum. Yönetimini, futbolcularını bu, bu sezon başarılı olarak addediyorum.
Evet.
Onların tabii kendilerinin bileceği şey. Ama Reyhanlı'ya gelelim. Benim aslım Reyhanlı. Reyhanlı'nın şu anki pozisyonundan üzgünüm.
Ki ikincilik görmüş bir Reyhanlı'dan bahsediyoruz.
Tabii. Benim akrabalarım var orada. Amcamgil var. Halalarım var. Halamın çocukları var. Ve Reyhanlıyım ben. Üzülüyorum yani. O potansiyelini, ambiyansını biliyorum ben Reyhanlı'nın. Yazık, Reyhanlı çok çok daha ilerlerde olması gerek. Ha, başında Muzaffer Hocam var. Muzaffer Hocam da ben birçok kereler e, birlikte olduk. Futbolculuk açısından, antrenör futbolcu ilişkisi açısından. Karşılıklı geçen sene ben Anamur'dayken o Meski'deydi. Beni yendi iki bir. E yani E, Muzaffer Hocam çok tecrübeli bir hocam. Yıllarca Meski'nin belediyesini, üçüncü ligini çalıştırdı. ikinci ligde çalıştı. Bir kere e, Reyhanlı gibi bir yerde Muzaffer Hoca ile gibi birine çalışıyor olmaları süper. Yani süper. Ha bir ara bir girdi çıktılar yaptılar. Muzaffer Hocam bıraktı. İşte başka bir hocamla anlaştılar. Sonra tekrardan hocama dönüş yaptılar. Çok değerli bir insan. Ben Reyhanlı'yı buradan bu, bu durumdan daha yukarılara taşıyacağından sonsuz eminim. Muzaffer Hoca'dan şu kadar şüphem yok. Fakat bütün Reyhanlı'nın da beraberinde yanında olması gerek.
Evet.
Her şeyiyle yanında olmaları gerek. Çünkü böyle bir zamanda Muzaffer Hoca'nın ve yanındaki sporcuların yanında olunmaz. Ne zaman olunur? Çık, çıktıkları zamanı bir düşünsünler. Ne kadar zor çıkıldı. Hakeza mesela şu anda süper amatör kümede takımlar Reyhanlı'nın harcadığı paradan daha fazla para harcıyorlar çıkabilmek için. O günleri önüne, gözlerinin önüne götürsünler.
Evet.
Bugün koca bir ilçe burası. Stadyumu var, her şeyi var. Yazık.
Reyhanlı ile ilgili hocam benim bu sezon için konuşacağım. Bir parantez açacak olursak e, futboldan çok, sportif başarıdan çok hep ekonomik sorunlar konuşuldu.
Evet.
Beni defalarca aradılar.
Evet.
Ve her aramalarında mutlaka e, takımda, kulüpte hep ekonomik sorunlar vardı. Bunun için herkesten yardım istediler. E, ama bu esnada da sürekli bir kan kaybı yaşandı. Malum yani ekonominiz eğer çatır diyorsa orada ciddi bir sorun vardır. Reyhanlı hep bu sorunu yaşadı sezon boyunca. Umarım e, sezon bitiminde hak ettikleri yerde olurlar. En azından belki düşmeden tutunabilirlerse lige önümüzdeki sezon içinde herhalde bunlardan ders çıkarıp yollarına devam edebilirler.
İnşallah. İnşallah sizin dediğiniz gibi olur.
Evet hocam şimdi ha buyurun.
Bu arada bu arada Hatay'da evet e, herhalde süper amatörü mü söyleyecektim?
Yok, süper amatöre daha artık vakit kalmıyor.
He.
<laughs> Sizin varsa ifadeleriniz onları alalım.
Yani süper amatörde de ben de İskenderun bin dokuz yüz altmış yediyi çalıştırıyordum. Ortalarda bitirdik biz bütçe dolaylarından dolayı ligi. Ama şu anda Belen, e, Defne Belediyesi, Belen Belediyesi ve İskenderun Belediyesi arasında üç tane takım birbirleriyle e, e, mücadele içerisindeler. Oradan çıkan bir takım eğer Reyhanlı düşmez ligde kalırsa onlarla maç yapacaklar. Üçü de güzide takım. Üçüne de buradan başarılar diliyorum.
Hepsi e, şehrimizin ekibi. Biz hepsine başarılar diliyoruz.
Aynen. Kim olsa onun yanındayız.
Evet Halis Hocam, şimdi arkadaşlarımızın hazırladığı görüntüler var.
Evet.
Bu görüntüler ulusal medyada, sosyal medyada uzun günler boyunca konuşuldu. Ee, siz bu olayın kahramanısınız. Biz programın sonuna e, koyduk bu görüntüleri. İlginç bir olay yaşandı. Ee, bir futbolcunun dili döndü. Sahada adeta can pazarı yaşandı.
Evet.
Ee, siz orada bir teknik direktör olarak sporcu sağlığıyla ilgili almış olduğunuz eğitimle bir an Olayın farkına vardınız ve herkesten önce olay yerine koştunuz. Yaklaşık dört dakikalık görüntü bunlar. Tüm Türkiye'de konuşuldu. Şimdi biz ekrana getirecek arkadaşlarımız bu görüntüleri bizzat olayın kahramanının ağzından ifadeleriyle, evet şu anda
Evet, Belen e, İskenderun bin dokuz yüz altmış yedi maçı bu. Bizim oynadığımız maç. E, dili içine kaçan Ozan Ateş sporcumuz. Bizim e, Hatay Spor'da da oynayan Fatih Toluya e, futbolcum benim yine kendisi de. Onunla çarpıştı. E, ben dediğiniz gibi biraz bu konuda tecrübeliyim. üç dört kere daha benim başıma geldi antrenörlük hayatımda. Ve bana yakındı. Şansımızdan biz hemen müdahale ettik. Müdahale ettik. Benle beraber
şu an İskenderun dış sahasında bu karşılaşma, evet.
İskenderun dış sahasında oynanıyor. Evet. Benle beraber işte e, bir hakem arkadaşımız vardı orada maçı izleyen. Mustafa arkadaşımız. Sağ olsun o hemen koştu. Zaten o da sağlıkçı kendisi. İlk biz koştuk. Sonradan e, Hıdır Özdemir hocamla e, diğer e, Cuma abi olsun. Ondan sonra Engin Canımoğlu hocam olsun, Gözcülerin hocası.
Evet şu anda
Tribünden koştular. Cuma abi zaten e, sağlıkçımız. Fakat biz müdahale ettik. Orada iki kere çocuğun dişi kapandı. Allah'a şükür kurtardık kendisini. Yani Allah bize bağışladı desem yeridir. Ozan iyi bir topçumuz.
şu anda hocam siz ağzını açmaya çalışıyorsunuz futbolcunun.
Ha şurada onu açtık orada. Bu, bu şu anda e, biz baygındı çünkü. Biz dedik oğlum bizi duyuyorsan ses ver. İşte orada bize dokunuyor. Ağzından suyunu çıkarıyoruz. E, birikmiş bir su birikimi var orada. Ondan sonra zaten kendisine can geliyor. İşte e, bir yandan da Fatih.
Bu arada Fatih Toluya görüntüdeki futbolcu.
Evet, Fatih de, Fatih'in de boynu zedelendi. O da bayağı bir tra- travma geçirdi. Kafa kafaya havada çarpıştılar. Allah ikisini de korudu. Sağ, yani iyi bir şey olmadı. Fakat işte
Bu arada sizin bir isyanınız, evet hocam şu anda.
ya şimdi e, tabii ister istemez o anda sinir anında bazı şeyler belki yan, ağzımızdan da yanlış şeyler de çıkmış olabilir. Eğer birilerini kırdıysak, sürçü ihsan eylediysek affola ama e, bir canla uğraşıyoruz orada. Her şey bir tarafa. Çocuk elimizde gitti geldi iki kere. Yani biz orada müdahale etsek, çocuk elimizde ölse siz öldürdün diyecekler. Müdahale etmesek siz bir şey yapmıyor musunuz, niye müdahale etmediniz diyecekler. Yani orada hiçbir şey düşünemiyorsunuz Kemal Bey. Direkt orada sadece içgüdüyle hareket ediyorsunuz.
Bu görüntüler hocam günlerce konuşuldu.
Evet. O hafta, o hafta başka yerde bir çocuk aynı şekilde öldü.
Ben de bu görüntülerle ilgili sürekli yorumlar yaptım sosyal paylaşım sisteminde.
Hı hı, hı. Evet.
Allah bize bağışladı işte kendileri. Bir, yani bir şansı çocuğun bize yakın olması. Uzakta bir yerde olsaydı gidene kadar biliyorsunuz e, sporcu e, futbol oynarken ne kadar olsa oraya o bu pozisyona gelene kadar nefesi bitiyor. Vücutta oksijen kalmıyor.
Evet.
Yani bir insan eğer iki dakika oksijensiz, üç dakika oksijensiz dayanacaksa onun orada dayanma süresi en fazla otuz saniye, bilemedim bir dakika. Çabuk müdahale etmek lazım. Yani düşünmeye, sormaya, soruşturmaya şeye gerek yok.
Evet, bu arada sağlık ekipleri,
Yani biz tabii onlar geldikleri zaman zaten biz, ha onlar da e, sağ olsunlar müdahalede bulundular. Fakat biz onu kurtarmış olduk. Sağlıkçılar, e, ambulans daha doğrusu sağlıkçımız vardı. Cuma abi orada müdahale oldu.
evet.
Zaten Cuma abi de tecrübeli. Çantasında zaten o boğaza takılacak hortumu falan hepsi mevcuttu sağ olsun, çıkardı. Hemen taktık onu. Öylelikle kurtardık. Zaten Cuma abinin orada şeyleri çok fazla, inkar edilemez bu.
Evet, şu anda da sağlık ekiplerinin müdahalesi.
Evet, orada da Fatih'e müdahale ediyorlar. Boyundurluk taktılar. Onu da götürdüler. İkisi de hastaneye gitti. Hastanede müşahede altında kaldılar. Ondan sonra işte e, Ozan bir gün sonra, Fatih aynı gün e, evine gönderildi. Ozan'ı yetmiş iki saat müşahede altında tuttular. Çünkü Fatih'in olay boynunda, Ozan'ınki kafasındaydı.
Evet.
Yani e, kurtuldu. Ozan sonradan maçlara çıktı, oynadı. İyi bir sporcumuz. E, Ozan Ateş aynı zamanda Altınözü e, şey, Altınözü Kaymakamlığı'nda çalışan e, Yılmaz kardeşimizin oğlu, Yılmaz Ateş'in oğlu. Sevdiğimiz bir sporcumuz. Aynı zamanda yüksekokulda okuyor. Allah'a şükürler olsun. Ha, burada tamamen kendine gelmiş durumda.
Evet. Çok konuşuldu hocam bu görüntüler. Biz de bir kere daha izlemiş olduk.
Evet. Allah bir daha hiçbir kimseye yaşatmasın.
Hem Fatih'e hem Ozan'a bir kez daha buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. O an neler hissettiniz hocam? Yani kulübedeydiniz, çarpışmayı gördünüz.
Evet. Ben onu çarpışmayı havada gördüğüm anda zaten ben hiç hakemden sormadan bile içeriye atladım. Biliyorum çünkü. Yani bu ne olacağını biliyorum. Vakit kaybedilmemesi gerektiğini biliyorum. Ee, hemen yanına koştuk, müdahale ettik çünkü artık kendisi orada oksijen beynine gitmiyor. Çabuk müdahale edilmesi lazım orada. Yani bekleme şeyimiz hiç yok. Bir de dişini kilitliyor.
Yani siz o anda bunun böyle olabileceğini tahmin ettiniz.
Tabii bundan önce benim başıma geldi antrenmana da ben zaten bunu söylüyorum. Bakın bu sadece maça bağlı bir şey değil. Bu idmanda da olabilir. Yani bu aslında burada büyük bir soru işareti var. Bu halı sahalarda oynanan maçta da olabilir. Mesela ki geçenlerde bir polis arkadaşımız İskenderun'da mıydı? Nerede bilmiyorum. Ee, e, halı sahada top oynarken böyle vefat etti. Dili içine kaçtı. Yani bu sadece bir kafa kafaya vurmasıyla olmuyor. Vücuttaki oksijen artık bir nasıl oluyorsa bu da tabii mutlaka bunun bir tıbbi şeyi vardır, terimi vardır. Ama biz tabii bunun antrenmandan, biz bunların eğitimlerini gördük, görmedik değil. Ben Bu pozisyona gelene kadar A kursunda, B kursunda, C kursunda. Ha bir de şu var. Bir avantajımız da şu. Ee, bakın e, ben demin de söyledim. E, Hatay Bölgesi Antrenör Derneği'nde eğitim sorumlusuyum ben.
Evet.
Biz şu anda e, şu, bugüne kadar Hatay Antrenör Derneği olarak Kızılay ile yardımlaşarak yaklaşık bir on taneye yakın e, ilk yardım sertifikası için futbolcularımıza gerekli olduğu için seminer verdik. Bu seminerleri verirken biz, biz de aldık bunu ama biz her seminer verildiğinde orada sorumlu olduğumuz için bulunuyoruz. Ben bunu defalarca orada seyrettim. Defalarca, yani bu bir yerde bizim Ozan çocuğumuzun da şeyi yani e, şansı.
Evet, şu anda siz zaten Ozan'ın başındasınız.
Ama tabii biz müdahale ediyoruz orada.
Evet.
Tabii tabii. Ben onlardan çoğundan önce zaten o Mustafa hocamla biz müdahale ettik. E, ve Cuma abiyle. Ondan sonra diğer arkadaşlarımız geldi. Zaten burada artık Ozan ayılmış durumda. Bakın beni, beni tutuyor orada. Tamam hocam diyor.
Evet, sizi tutuyor.
Yani e, şükürler olsun. İşte burada ağzından salyasını çıkarıyoruz ve bitiyor. Ondan sonra hava almaya başlıyor çocuk. Kurtuldu. Ama zor bir iş tabii. Dişini açmak önemli. Ben orada dişini kırmayı bile düşündüm. Ağzını kilitliyor çünkü. Ama Allah'tan içeride bir boş dişi vardı. Oradan parmağımızı soktuk. Kurtardık.
Allah başlarına vermesin. Zor bir durum.
Evet. Burada e, Kemal'cim çok önemli bir şey var. Eğitim şart. Biz, ben orada futbolcuya yakınım. Ben yakın olmasam peki orada futbolcu uzak bir yerde olsa o futbolcuya en yakın kim? Oradaki bir futbolcu arkadaş. Başka? Hakem. O zaman bunların da aynı eğitimi görmesi lazım futbolcuların da. İlk müdahale edecek olan adam. Biz oraya yetişene kadar o çocuğa ilk müdahale en azından çenesini açacak, diline basacak. Çünkü yani bu dediğim gibi idmanda da olabilir.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu yani bu bu yani ha bir de şu var. Peki başka ne yapabiliriz? Yapacağımız bir tek şey biz değiliz. Devlet yapacak. Nedir? Ee, örneğin Antakya'da ve İskenderun'da idman yaptığımız sahalar var. Antakya'daki ve İskenderun'daki antrenman sahalarına en azından yedi sekiz takımın bir arada idman yaptığı idman sahalarına birer tane bu işten anlayan sağlık memurunu sadece maçlarda değil, idmanlarda da görevlendirilebilir. Bu bir kere can işi. Başka bir şeye benzemez.
Mutlaka.
O evlat bizim Yılmaz kardeşimizin değil, bizim evladımız da olabilirdi.
Mutlaka.
Bu yüzden buna titizlikle durulması gerek diye düşünüyorum.
Evet. Böyle bir olaydaki duyarlılığınızdan dolayı ben de size teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
Ben de size teşekkür ederim bizi buraya çağırdığınız için.
Sağ olun.
<laughs>
Evet hocam, programımızın da sonuna geldik. Ee, tüm Türkiye liglerinin analiz edildiği, Süper Lig'den başlayıp hatta Bal Ligi'ni de içine kattığımız analizimizin artık sonuna geldik.
Evet. Evet.
Var mı buradan son cümleleriniz?
Son cümlelerim, e, demin de sözüme başlarken söylediğim gibi H R T sevenlerini ve spor sevenleri buradan tekrar saygı ve e, sevgiyle e, selamlıyorum. E, her zaman H R T'de kalın bence.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, bir spor panoramanda bu hafta sonuna geldik. Her zaman söylüyoruz, sağlıcakla kalın fakat sporla kalın. Tekrar görüşmek üzere.